Yani ilk günden heyecanlı bir giriş yaptık, öyle söyleyeyim. Ee, burada gerek belediye başkanı olsun, gerek yakınındaki yöneticilerimiz olsun, kendi kulüp başkanımız olsun, e, tam yönetim şeklinde burada herkes hazır bulundu. <clears throat> Futbolcu grubunun hepsi hazır bulundu. Hocalarımızın hepsi hazır bulundu. Ve e, genel itibariyle ilk günümüz güzel bir şekilde başladı. Kurbanımızı kestik hayırlısıyla. Allah kabul etsin. Şampiyonluk havasıyla çıktığımız ilk gündü. Bunun sonunda Mayıs ayı İnşallah bizim için burada şampiyonluğumuzu ilan ettiğimiz dördüncü sene olacak bu Bal Ligi'nde. Gölcükspor'un otuz yedi yıllık profesyonellik bir e, geçmişi olan Gölcükspor'u tekrar profesyonel lige taşımak için tüm gücümüzle burada bugünden itibaren çalışacağız. Allah da nasip ederse sezon sonu bu ligi göğüsleyeceğimizi düşünüyorum. Güzel bir kadro kurduk. Güzel bir jenerasyon var. İlk günden bunu görebiliyorum. Allah'ın da yardımıyla çok çalışarak, çok azmederek e, maçlarımız zorlu şartlar altında geçecek. Yazı var, kışı var, yağmuru var, çamuru var, karı var. Her türlü koşullarda mücadele edeceğiz. Su biçimi olsun, zorlu deplasmanlar olsun, içerideki sahalarımız olsun. Güzel bir e, sezon bizi bekliyor. Bu doğrultuda bugün itibariyle başlamış bulunuyoruz. Yani yolun sonunda şampiyonluğumu, şampiyonluğumuzu alacağımızı düşünüyorum. Açıkça şöyle söylemek istiyorum. Ya yıllardır bu işin içindeyiz. Bizi kimse ilgilendirmiyor. Biz kendimize bakacağız. Kendi maçlarımıza bakacağız. Her maçımız final açısından final gibi geçecek. Birinci maç, ikinci maç, üçüncü maç, Yalova Spor, Sapanca Spor, Gebze Spor, Darıca Spor. Hiç fark etmiyor. Önümüze kim geliyorsa yeneceğiz Allah'ın izniyle. Bu doğrultuda çalışmalarımızı yapacağız. Bu doğrultuda e, beyin jimnastiği yapacağız. Beyin olarak, futbolcu olarak burada tüm benliğimizle, tüm maçların zorlu geçeceğini bildiğimiz gibi e, Yalova Spor olur, Gebze Spor olur, Sapanca Spor olur, yani diğer takımlar olsun, Karamürsel olsun, Gölcük diğer Kocaeli takımları olsun. <clears throat> Hepsine üstünlük kuracağımızı düşünüyorum.
Helal sorum var.
Kaptan ilk önce iki bin yirmi üç yirmi dört yirmi beş sezonu Gölcükspor'umuza hayırlı olsun. Kazasız belasız bir sezon geçirmenizi diliyorum. Fakat geçen sene ve önceki sene de Gölcükspor'un takım kaptanlığı yaptığım için rahatlıkla sorayım.
Evet abi.
Bu sene tabii gruplarda belli, futbolcu arkadaşlarım da var. Onları da tabii yakından takip ediyorum.
Evet.
Takımların durumunu da biliyorsun. Bu sene şöyle söyleyeyim bir kaptan olarak, o sene bu sene olabilir mi?
Yani Ali abi biz o doğrultuda başladık. O şekilde bir kadro oluşumuna gidildi. Yani çok büyük fedakarlıklar yapıldı. Yani belediye başkanından, kulüp başkanımızdan bütün yöneticilere kadar çok güzel çalışmalar yapıldı. Hala da çalışıyorlar. Gecelerini gündüzlerine kattılar. Bize de bu sahada gerekeni yapmak düşüyor. Yani güzel bir oluşum var şu an. Yani eksik bölgeler olursa tabii kamp döneminde göreceğiz. Eksik bölgeler yine takviye olabilir. Yani bunları yöneticilerimiz, başkanlarımız, hocalarımız karar verir. Yani kampta çalışacağız. Birinci etap, ikinci etap, üçüncü etap. Eğer bir eksiklik görülürse o bölgelere takviye yapıp ligi domine etmek istiyoruz açıkçası. Yani o sene bu sene inşallah Ali abi.
İnşallah. Bir de kaptan yani şu anda sezon öncesi büyük takımlarda Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ta bile sıkıntılar tam kadro oluşmadan lige başlaması ama siz de ilk idmanınıza bence benim görüşüm yüzde doksan sekiz kadronun şekillendiği. Bu da sizin için yılların futbolcusu olarak, futbol adamı olarak avantaj sağlayacak herhalde.
Tabii bizim için çok büyük e, artı. Çünkü birinci günden itibaren tam kadro çalışmaya başlayacağız. Ha, yeni bir takım olduk. Yani geçen seneden yedi sekiz arkadaş buradayız. Ee, arkasına e, altyapıdan gelen, alt, yani Gölcük'te bulunan arkadaşlarımız takviye oldu. E, transferlerimiz hep diğer takımlardan transferler oldu. Bu oluşum için gerekli süre var. Yani takımın kaynaşması için erken de başladığımızı düşünüyorum. O kaynaşma dönemi işte e, lig başlamadan inşallah bitiririz. Güzel bir oluşumla lige başlarız diye düşünüyorum.
İnşallah, çünkü takım kalitesi de yani hepimiz biliyoruz, yakından takip ettiğimiz için inşallah Gölcükspor başarılı olacak.
Evet. İnşallah. Teşekkür ederim. Görüşürüz.